Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz ki herkes tarafından çokça tartışılan bir konu var. Ses kartının kendi preamfisi mi yoksa harici preamfi kullanmalı mıyım, kullanmamalı mıyım? E, bu sorudan yola çıkarak sizlere bugün bir video hazırlamaya çalıştım. Kendi elimdeki ses kartıma ait preamfi ile kendi elimdeki yine hardware'i karşılaştırmaya çalıştım. Ve ilk olarak bir karşılaştırma videosu olarak hazırlamış olduğum videoda test sonuçlarının birbirine çok yakın olduğunu gördükten sonra bunu bir A B video olarak yayınlamaya karar verdim. Ben de sizden hangi sesin hangi cihaza ait olduğuyla alakalı yardım isteyeceğim. Ve bunu bir A B test şeklinde hep birlikte belirleyeceğiz. Test metodundan isterseniz kısaca bahsedeyim. Universal Audio, bu R E C serisi ve Black kasalı olan Universal Audio Apollo sekizin içerisinde Neve yetmiş üçün Unison plugin'i olarak çalışan, yani Universal Audio'nun özel pluginlerinden Unison pluginleri modunda çalışan Neve bin yetmiş üç plugini ile elimdeki A M S Neve orijinal hardware olan bin yetmiş üçü karşılaştırdım. Öncelikli olarak bir mikrofon splitter kullandım. Bakın, bu bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum bunu özellikle. E, bu Radial'in oldukça kaliteli bir mikrofon splitter'ı. Bu ne demek mikrofon splitter? Mikrofondan gelen ses sinyalini tamamıyla eşit iki parçaya bölüyor. Ben de ne yaptım? Bu eşit iki parçalardan bir tanesini Universal Audio'nun kendi preamfisine taktım ve buna bir Unison plugin'i açtım. Bu bahsettiğim Apollo bin yetmiş üç plugin'ini. Diğerini de Neve'ye taktım. A M S Neve, orijinal hardware olan Neve'ye taktım arkadaşlar. Ve bunu da tekrar yine Universal Audio'nun line'ından bilgisayarıma giriş yaptım. Sonra bunlara A B şeklinde birisi için hangi gain'i kullandıysam diğer için de aynı gain'i kullandım. Daha sonra da arada oluşan o ufak farklılıkları da eşitlemeye çalıştım sizler için. Eşitlendikten sonra gerçekten aradaki farklılığın çok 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 azaldığını ve e, mikrofon splitter'dan dolayı hani çalım farklarının da ortaya çıkmayacağı için aradaki farkın minimale inmiş olduğunu gördüm. A'nın ne olduğunu ve B'nin ne olduğunu Facebook'ta Record Mix and Mastering eğitim formunda açacağım bir konuyla, konu başlığıyla bir oylama yapacağım. İzleyen arkadaşlarıma bunu mutlaka oylamasını isteyeceğim oradan, A hangisi, B hangisi diye. Siz de yine YouTube videosunun altına da aynı şekilde A ve B'nin ne olduğuyla alakalı tahminlerinizi yapmanızı isteyeceğim. Bakalım ortaya ne gibi bir sonuç çıkacak. Gerçekten hardware hala hardware'liğini koruyor mu? Bunu da birlikte göreceğiz. Mikrofon olarak Neumann U seksen yedi kullandım. Kablolarımın hepsi Mogami Gold A S. Bu noktada veri sinyali de maksimum kalitede size iletmeye çalıştım. Tabi illaki seste ufak tefek YouTube videosunda en azından bozulmalar olacak ama bunu da engellemek için Google Drive'da ilgili linkleri de paylaşacağım sizinle. Yani bu seslerin orijinallerini de oradan A B şeklinde indirebileceksiniz. Testi yaptıktan sonra ve yeterli katılımcıya ulaştıktan sonra A B testlerin sonuçlarını size bir başka videoyla açıklayacağım arkadaşlar. A'nın ne olduğunu ve B'nin ne olduğunu.
Ve bununla alakalı kısa da bir yorum yapacağım. Bakalım karar verilebilecek mi? Gerçekten doğru karar olacak mı? İstatistiksel olarak nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Ben de açıkçası çok merak ediyorum. Bu yüzden sözü uzatmadan isterseniz testimize geçelim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Babyface Pro sıfır desibel kazanç ve ped aktif olarak ayarlandığında artı on dokuz D B U seviyesine kadar hat girişi olarak çalışabilen iki analog microphone girişine sahiptir. Elektronik giriş aşaması dengesiz ve dengeli sinyalleri doğru işleyen ve seviye referansını otomatik olarak ayarlayan servo dengeli bir tasarım kullanır. Dengesiz kablolar kullanılırken X L R girişleriyle X L R jack'ının üç numaralı pimi toprağa bağlanmalıdır. Aksi takdirde dengeli girişin bağlantısız negatif girişinden kaynaklanan gürültü oluşabilir.